Merhaba sevgili izleyicilerim, bugün Ukrayna krizini konuşacağız. Son durum nedir, ne değildir? Masaya yatıracağız. E, tabii bunu e, Rusya uzmanı ve medya günlüğü yazarı Aydın Sezerle birlikte yapacağız. Aydın Bey öncelikle hoş geldiniz yayına. Teşekkürler davetiniz için de evet. tamam. Ben teşekkür ederim. Evet Ukrayna'da karışık bir durum var. Batı medyasına göre İngiltere ya da Amerika ya da Avrupa kıtasındaki kara kıtasındaki medyaya göre Rusya Ukrayna'yı işgal etti edecek. Bu gece giriyor ya sabah giriyor şafakta giriyor vesaire ama... Moskova'dan yapılan açıklamalar herhangi bir işgalin gerçekleşmeyeceği yönünde. Peki kavga nereden çıkıyor? Ee, neden e, böylesi bir durumla karşı karşıya gelindi? Ukrayna NATO üyesi olabilecek mi? Rusya buna izin verecek mi? Sınırına dayanmış bir NATO'yu kabul edecek mi? Etmeyecek mi? Ee, kavga nereden çıkıyor? Kırım'da son durum ne? Donbass'ta son durum ne? Bunları nasıl yatıracağız? Aydın Bey, öncelikle ne oluyor? Kim kimi işgal ediyor ya da etmiyor? Batı'ya göre işgal var, Rusya yok, yani ekmek musaf çarpsın yok noktasında <laughs> neler oluyor? E, Gülten Hanım, şu anda e, Ukrayna ile ilgili ikinci round'u yaşıyoruz. İlk round 2014-2015'te e, meydana gelmişti, gündeme gelmişti. Biliyorsunuz e, Rusya, e, Kırım'ı önce işgal etti, sonra da e, Kırım Bağımsızlık ilan etti, sonra referandum yapıldı, sonra Rusya'ya katılma kararı aldı. Ruslar buna Kırım ana vatana döndü diyorlar. Batılılar da Kırım işgal edildi ve ilhak edildi. Bu kabul edilemez. Rusya'nın Kırım işgaline son vermesi lazım diyorlar. Ve hatta bununla ilgili olarak da Rusya'ya ekonomik iktisadi yaptırımlar uyguluyorlar. 2015'ten beri. Türkiye olarak biz de Kırım'ın ilhakını tanımıyoruz. Ama Batı'nın ambargosunu da tanımıyoruz. Ee, Rusya ile iktisadi ilişkilerimizi devam ettirdik. Hatta bunu fırsata çevirmeye de çalıştık. Ama Ve şu anda en... satıyor muyuz bu arada? SİHA vesaire. Elbette. Elbette. Yani silahlandırıyoruz ee, Ukrayna'yı. <laughs> evet. Bu arada son birkaç yıldan beri Ukrayna'nın e, yanında yer alıyoruz. Ukrayna'yla da stratejik ortak olduk. İHA SİHA satıyoruz. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Ukrayna'nın e, Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğunu söylüyoruz. Hatta slogan da atıyoruz. Kırım Ukrayna'dır diyoruz. Ama Rusya'yla da ilişkilerimiz devam ediyor. İşte Suriye, Libya'sı, s 400 nükleeri, e, Türk akımı. Böyle çok enteresan bir durumdayız. Batı'da Peki. da Kırım işgali konusunda en yüksek sesle konuşan NATO müttefiki de biziz şu anda. Birinci boyutu bu. Peki e bu Putin'e aslında Türkiye'nin bir uyarısı mı, zayıf karnından mı yakaladı? Çünkü Putin de İdlib'de Türkiye'yi sıkıştırıyor biliyoruz cihatçılar üzerinden. Yani, orada bir ona yanıt mı yoksa başka bir şey mi var? Orada? Tabii yani böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü Mesuriyene İdlib Rusya için bir Ukrayna ya da bir Kırım, Donbass boyutuyla kıyaslanamaz. Orası Rusya'nın arka bahçesi. Oradaki muhatapları... NATO ve Amerika Birleşik Devletleri her şeyden önce. Yani Türkiye'yi bir orada rakip ya da bir müdahale edilmesi gereken bir güç olarak görmüyor. Ama Türkiye'nin de adı Ukrayna'ya silah sağlayan NATO ülkeleri arasında yer, yer alıyor. O ayrı bir konu. İkinci konumuz Donbas. 2015'ten itibaren Donbas dediğimiz bölgede, Rusya'ya yakın bölge, Kırım'ın kuzeyinde, İki tane bağımsız cumhuriyet ilan edildi, bir tanesi Lugansk, bir tanesi Donetsk. Her ikisinin de bağımsızlığını Rusya dahi kimse tanımıyor. Burada ayrılıkçılar tabir ettiğimiz bir kesim var. Rusya her açıdan destek oluyor, maddi, manevi. Ama Ukrayna da bunu bir iç sorun, iç savaş olarak görüyor. İşte bu noktada NATO ve ABD Rusya'nın Donbas'ı da işgal edebileceği öngörüsü ya da düşüncesiyle bunun kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Hatta bu iş çırından çıkarsa tüm Ukrayna işgal edilir gibi bir hisleri de var batıda. En son dün ABD e, Kiev'deki büyük elçiliğini e, taşımak durumunda olduğunu ifade etti. Yani yer değiştiriyor. Şimdi e, Rusya açısından da konu ee, Ukrayna'da Donbas'ta ilgiliyiz. Bir iç savaş iç konu iç savaştır. Biz buna müdahil değiliz. Biz asıl Ukrayna'ya NATO'nun e, sınırlarını genişletmesi, NATO'nun orada tahkimat yapması ya da Ukrayna'nın NATO üyesi olmasıyla ilgili olarak hassasiyet gösteriyoruz. Bu nedenle de tüm Ukrayna sınırında e, güç yığınması yapıyoruz, Tahkimat yapıyoruz. Diyor. Hı hı. Şimdi Batı e, Burada üçlü sonuç çıkıyor. Batı NATO'nun doğuya doğru genişlemesi sürecinde Donbas özelinde Ukrayna'yı araçsallaştırarak konuyu Ukrayna krizi haline getirmeye çalışıyor. Uh -huh. Salt Ukrayna işgal edilecekmiş gibi e, e, boyutta değerlendiriyor. Rusya'da e, Ukrayna krizi kriziyle ilgili olarak 2015'te imzalanan Minsk protokollerini e, öne sürerek bunun artık uluslararası bir zemini olduğunu Fransa ve Almanya'nın mis protokollerinde taraf olduğunu, AGİT'in taraf olduğunu, dolayısıyla bu sorunun kendi sorunu olmadığını, NATO'nun doğuya doğru genişlemesi başka, bomba sorunu başka diye ayrıştırmada bulunuyor. Peki bize Öyle ne benzeri... oluyor Aydın Bey? Yani biz, biz hani Rusya'dan S400 alıp NATO'ya meydan okuyan işte alırız ikinci partiyi de alırız diyen bir ülkeyiz. Ne oldu da bir anda bu konuda en keskin NATOcu biz kesildik? Bizim son bir buçuk iki yıldan beri dış politikada bir uyu dönüşümüz var. Biz herkesle barış süreci içerisinde, İşte bugün Sayın Cumhurbaşkanı Birleşik Devletleri'nde Mart başında İsrail Cumhurbaşkanı geliyor. Mısır'la iki tür görüşmeler yapıldı. Libya'daki gelişmeler karşısında sessizliğimizi koruyoruz. Yunanistan'la iki görüşmeler yapıyoruz. Dolayısıyla biz Batı İttifakı'nın bir üyesi olduğunu hatırladığımız için daha çok NATO ve ABD ile de ilişkileri düzeltme çerçevesinde Rusya karşısında bir anlamda Karadeniz'in bekçisi, Montrö üzerinden boğazların kontrolünü sağlayan bir ülke olarak tırnak içinde çok boyutlu, çok yönlü bir politika izliyoruz. Bunun da maliyeti bize son bir yıl içerisinde net bir şekilde Rusya ile ilişkilerimizdeki e, o bahar aylarının, o cücüm aylarının yerini krizlere ya da sıkıntılı günlere bıraktığına yönelik e, bir durum ortaya çıktı. Bugün türk rus ilişkileri bu bağlamda ciddi bir kriz içerisinde çok e, doğru teşhiste bulundunuz. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız bir gün, e, örneğin bir hafta önce TV'de. Bir savaş çıkarsa NATO üyesi olmamızın gerektiğini yerine getiririz dedi. İki gün önce Sayın Çavuşoğlu Batı ülkelerini Rusya'ya karşı Ukrayna'yı kışkırtmakla suçladı. Yani e, her değişen e, şarta uygun olarak da resmi açıklamada yapabilecek bir e, kıvraklığa da sahibiz bu arada türk dış politikası olarak. Peki şey sorayım yani e, biz o zaman yani biz diyorum ama tabii Türkiye demek lazım ya da Erdoğan rejimi. Rusya'ya rotasını kırdığında yıllar önce belli bir belli ki gerekçesi vardı, bir hedefi vardı. Ne istedi? Rusya ile neyi başaramadı? Neden olmadı da yeniden Batı ittifakına dönülmesi e, icap etti, dönülme ihtiyacı duyuldu. Bu dönüşün şeyi ne? E, gerekçesi ne? Ya bunun bunun birçok nedeni var Gülten Hanım. Bir tanesi ekonomik mesela. Yani Batı ittifakıyla iktisadi anlamda da bütünleşme sürecinde boyutunda olan Türkiye'nin içinde bulunduğu son birkaç yıldan beri içinde bulunduğu kriz ortamı yabancı sermaye, doğrudan yabancı sermaye ya da sıcak para boyutuyla Türkiye'nin asıl yönünün neresi olduğu konusunda sert bir hatırlatma yaptı. İkincisi, savunma ya da silah üstünlüğüne dayalı başta Suriye'den başlayan bir anlamda Dağlık Karabağ, Libya, Doğu Akdeniz'deki NATO'texler boyutunda yaratılan gerilim politikasının da sonuçsuz kaldığı buna mukabil örneğin Doğu Akdeniz'de Kıbrıs'tan Yunanistan'a, Mısır'dan İsrail'e hiç normal şartlarda bir araya gelmesi mümkün olmayan ülkelerin Türkiye karşılıklı temelinde bir araya gelmeleri de Türkiye'nin bir anlamda gerçeklerle yüzleşmesi boyutunu gündeme getirdi. Türkiye belirttiğiniz gibi S-400 olarak Batı İttifakı ile ilişkilerini zedeleme boyutunda ileri derecede adım atmış bir ülkeyle, ülkeyken şu anda dış politikadaki yörüngesini netleştirmeye çalışan bir ülke konumunda kısaca. Yani o zaman e, yani tekrar Ukrayna meselesi Türkiye belli ki aslında kendi çalıyor kendi oynuyor gibi bir tablo var ortada e, değişiyor değişken rüzgarlar esasında belli Peki Batı niye bu kadar yaygara yaptı yani yaygara mı diyelim buna yani Rusya'nın gerçekten de Ukrayna'yı hedef tehdidi var mıydı bir gerçek tehdit cidden. miydi bu? Bu şöyle söyleyeyim, Rusya başından beri, 90'lardan beri NATO'nun doğuya doğru genişlemesi sürecine karşı alerji duyuyor. Bunu da net bir şekilde açıklıyor. Ve Batı'ya diyor ki benim sınır komşularımda demokrasi, insan hakları, piyasa ekonomisi e, gibi e, mottolarla e, bu bölgeyi istikrarsızlaştırma, istikrarsızlaştırma. Zira ben de çok... İşte bu noktada da, bu noktada da... E, Batı'ya karşı kırmızı çizgilerini net olarak ortaya koydu. Yani bunların temelini Ukrayna krizi, Ukrayna krizinden önce Gürcistan krizi oluşturdu. Gürcistan'da 2008'de Rusya çok net bir tavır aldı biliyorsunuz. Hatta o süreç sonunda Abhazya ve Osetya'yı da tanıdı. Ee, şimdi e, Ukrayna'yı 2014'teki gelişmeler çerçevesinde bir anlamda cezalandırma pahasına Kırım işgaliyle bir ders verdiğini düşünüyordu. Ama ne Batı ne Ukrayna e, bu konuda geri adım atmak bir tarafa e, maalesef e, yeni bir oldu bittiyle Ukrayna'nın NATO üyeliği boyutunu gündeme getirdi. İşte bu noktada da Rusya kararlı duruşunu ya da kırmızı çizgilerini belirtmeye çalışıyor. Bir cümle bu krizi bir cümleyle tanımlarsanız adını ne koyardınız? Bu krizi Türkiye'nin krizi değil. Aslında kriz Türkiye'nin krizi değil ama en çok Türkiye'nin krizi olacakmış gibi bir sonuca doğru evriliyor. Savaş çıksa da bir türlü, çıkmasa da bir türlü. Yani Batı ambargo uygularsa Türkiye bu konuda e, mağdur olacak ülkelerden bir tanesi. Uyup uyumama konusunda ne yapacağı belli değil. İkincisi tabii Türk-Rus ilişkilerine kalıcı hasar bırakacak bir sürece de evriliyor. Dolayısıyla e, en çok e, işe en zor olan ülke Türkiye maalesef. Peki çok teşekkürler yayına katıldığınız Rica için. Rica ediyorum. İyi günler. Hoşçakalın.